Kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Bugün misafirimiz İzmir'den geldi. Mustafa kardeşimiz ticaretimizin vesilesiyle tanışıyoruz ama daha ticaret yapmaya başlayamadık. Sanal alemde, sanal alemin artıları var, eksileri var ama bizim için hep artıları oldu elhamdülillah. Mustafa abiyle Facebook'ta tanıştık. Mustafa abim birkaç gün önce Trabzon'a geleceğini ifade etti. Ben de not aldım. Bugün Mustafa abi Trabzon'a gelecek dedim ve Mustafa abi çok şükür Allah'a Trabzon'a geldi. Mustafa abi ticaret vesilesiyle Anadolu'yu gezmeye çıktı. Bu gezerken de Özgüneş bizleri bir ziyaret etti. Ticaret olduğu zaman rızkın onda dokuzu ticarette diyoruz. Bizi böyle kardeş gibi elhamdülillah kaynaştırıyor. Bu vesileyle de Mustafa abim İzmir'de ticaret yaptığı için, İzmirli olduğu için İzmir'deki bizim iş ortaklarımız var. Ben askerliği de İzmir'de yaptığım için poligonda oradaki iş ortaklarıma selam ediyorum. Mustafa abiyle bizim yaşımız aynı sayılır. Birbirine yakın. Mustafa abim diyelim ki 62 doğumlu, biz de 63 doğumlu. Bir yaş var aramızda. Fazla bir mesafe yok. Kıymetli sayfa dostlarım, tabii ki ticaretimizin güzellikleri elhamdülillah. Mustafa abimiz böyle severek geldi. Biz de Mustafa abimizi burada sohbet ediyoruz. Ticaretimizle ilgili muhabbet ediyoruz, istişare yapıyoruz. İnşallah en kısa zamanda ticaretimiz de inşallah başlar yani. Mustafa abimiz de hem ticaretin içinde hem üretimin içinde 42 yıldan beri de ticarete böyle sevdasını vermiş. 42 yıllık bilgi ve birikim tecrübeleri var. Bunu Mustafa abiden bir 10-15 dakika bir bilgi birikimlerini alalım. Bizim sayfa dostlarımızla da paylaşalım dedik. Mustafa abi dedi ki buranın havası aynı İzmir'in havasına <laughs> benziyor. Dedim ki burası Karadeniz havası. Birkaç gün sonra inşallah rahmet gelir. Çünkü rahmete de ülkemizin ihtiyacı var. Buradan baktığımız zaman şöyle Mustafa abi Kaçkar Dağları karşıda. Karlar kızım şöyle karlar buradan görülüyor. Elhamdülillah. İnşallah o karlar en kısa zamanda da şehrimize, bölgemize, ülkemizin her tarafına iner. Çünkü kar demek, bereket demek, rahmet demek, bereket demek. Topraklarımızın da rahmete ihtiyacı var. Dua ediyoruz. En kısa zamanda rahmetin gelmesini, topraklarımızın da suya kanmasını Rabbim nasip eylesin diyelim. Biz Mustafa abimizin böyle yorgun, yoldan <laughs> geldiği duygu ve düşüncelerini almaya gayret edelim. Evet Mustafa abi, mikrofonu sizlere. Buyurun, söz sizde.
İyi günler. İzmir'den geliyorum. 92 senesinden beri peluş imalatı yapıyoruz. Şu an İzmir'de Dilay Oyuncak adı altında Adil Özyiğit Bey, Şevket Katıcıoğlu Bey ile beraber bir grup olarak kendi fabrikamızda peluş çeşitlerini yapıyoruz. Onun haricinde enjeksiyon makinemizde hollop imalatımız vardır. İnşallah Jenga imalatına başlayacağız.
30 seneden beri ticaret içindeyiz. 15 günden aşağı yukarı 15 günü tura çıktım. İzmir'den başlayarak Trabzon'a geldim. Tabii Trabzon'da Halis abimize uğrayıp buradan da hayırlısında Rize üzerinden doğuya inip oradan da İç Anadolu bölgesindeki müşterimiz hem ziyaret hem ticaret yapacağız.
İş ortakları ziyaret.
İş ortaklarımızı ziyaret yapıyoruz. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. İnşallah güzel olacak.
Mustafa abim şey, tabii ticarete başladın o günden bugüne bakıyorum bugün böyle heyecan aynı şekilde değil mi? Yani hiç yorulmamışsın değil mi?
İşimin hambal başıyım.
Yorgunluk yok değil mi?
İşimi çok seviyorum. Hiç yok. İnanın yok. İnanın yok. İnanın.
Severek, severek değil mi?
Severek, severek yapıyorum.
Severek. Mustafa abimizin de Akçakale'de bir asker arkadaşı var. O da bugün onunla da buluşacaklar yani.
Onunla olacak.
Evet.
İnşallah buradan da işte Rize üzerinden Doğu tarafına, Erzurum tarafına ineceğiz.
Evet.
Oradan Ege'ye doğru istikamet olarak gideceğiz. Hayırlısına müşteri hem ziyaret hem ticaret.
Gezmek Mustafa Bey, gezmek çok güzel bir şey. Geziyorsun. Bir tarafta üretiyorsun, bir taraftan talepleri topluyorsun değil mi?
Evet. Tabii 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 tabii.
Bir taraftan ekonomiye katkı sağlıyorsun değil mi?
Tabii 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 tabii.
Ne kadar güzel yani.
Ya, hani çeşitlerimizi de gittikçe çoğaltıyoruz zaten.
Evet.
Hani Adil Bey'in kendi fabrikası tesisinde yapıyoruz. Hani çeşitler de çoğaldı. Kalite zaten gittikçe çoğaltıyor. İyi geçiyor. İnşallah gittikçe daha da iyi olacak.
Evet, İzmir'de Kızılkaya var, Duman Oyuncak falan. Hep onlarla çalışıyoruz.
Kızılkaya var. Tabii tabii. İzzettin abi var.
Onlara da bu vesileyle de çok Abdurrahman abi, hepsine çok İzzet abilere, hepsine çok selam ederiz buradan yani.
Tabii tabii. Biliyorum. Abdurrahman abi. Tabii tabii. En son İnşallah yılbaşı. Tabii. Aleykümselam, aleykümselam. Hacı abi de İzmir'de bizim mahallede askerlik yapmış. 40 sene önce.
Evet, evet.
Ben de şu an zaten orada oturuyorum Güzelyalı'da. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun inşallah.
Teşekkür ederim. Evet kıymetli sayfa dostlarım, Mustafa Bey'in duygu ve düşüncelerini kısa aldık. Çünkü Mustafa abi de bilgi çok da şimdi tabii de yani <laughs> 10 dakikada ne anlatabilir? Kısa öz anlatmaya gayret etti.
Sağ ol.
Ticaretimizin güzellikleri çok şükür Allah'a. İyi ki ticaret yapıyoruz diyoruz. Ne yaparsan yap bu ülkede severek yaptığın zaman çok güzel dostlarla karşılaşacağına inanmaktayız. Çünkü biz onu yaşıyoruz. Mustafa abiyle de ticaret vesilesiyle bugün tanıştık.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Rabbim devletimizin gücünü daim eylesin.
Amin. Amin.
Ticaretimizin bereketini bol eylesin. İstikrarlı güzel ticaret yapmayı Rabbim hepimize Mustafa Bey nasip eylesin.
Amin. Amin. İnşallah.
Sizin ortaklarınıza da, ailenize de, torunlarınıza da buradan selam ederiz.
Aleykümselam.
Karadeniz'e onlar da geldiği zaman bizim her zaman çayımızı, çorbamızı içebilir.
İnşallah. Selamları var zaten. Selamları var.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Çok selam var. Çok selam var. Adil Bey'in, Şevket Bey'in.
Evet. Evet Mustafa Bey, bizleri sayfa dostlarımız izliyorlar. Hepsinden Allah razı olsunlar. Böyle Hacı abinin kimler geldi, kimler gitti, Hacı abi kimlerle ne konuşuyor? Çünkü elhamdülillah müşteri, iş ortaklarımız çok elhamdülillah.
Tabii tabii. Şükür şükür.
Her geçen gün Mustafa Bey'le ilk defa tanışıyoruz. Sanal alemde tanışıyoruz da yüz yüze ilk defa tanışıyoruz yani böyle. Ne kadar güzel yani. Allah bu güzelliği herkese nasip eylesin.
Amin. Amin.
2023 yılında ticaretimizin bereketli geçmesini, üretime destek veren insanların Rabbim sayısını artırsın.
İnşallah.
Mustafa Bey gibi dostlarımız üretsin, bir pazarlamacılar alsın, bizler de satalım. Bu halkanın bir zinciri olalım, olmaya da inşallah devam edelim.
İnşallah. İnşallah. Devam edelim.
Bizleri izleyen sayfa dostlarımıza 81 ilde iş dünyasına Mustafa Bey sizin aracınızla, vesilenizle onlara da selam ediyoruz. Yurt dışında aile dostlarımız var, iş ortaklarımız var, onlara da. Tahtakale, İstoç bizim biliyorsunuz ticaretin Merkez Bankası. Orası da her şey oradan hareket ediyor. Ülkemizin 81 iline ora finans tedarik Allah razı olsun sağlıyorlar. Bugün İstoç'ta her tarafa tırlar yükleniyor orada maşallah. Biz eskiden Süleymaniye'de yüklerdik. Şimdi İstoç'ta yükleniyor elhamdülillah.
Dünyanın merkezi oldu. Çok güzel.
Evet, çok güzel oldu.
Çok güzel. Çok
Allah sayısını artırsın diyelim.
Amin.
Biz tekrar bizleri izleyen sayfa dostlarımıza selam ediyoruz. Mustafa abimize ziyareti bereketli olsun. Hayırlısıyla geldi. Hayırlısıyla ziyaretini yapmayı, hayırlısıyla ailesine dönmeyi Rabbim nasip eylesin diyelim.
Amin. Sağ olun.
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.